1. Valiz, içinde 22 yıllık bir hayat. Bu olay Türkiye'yi derinden sarstı. İstanbul'daki bir yol kenarında bulunan valizde, Işık Üniversitesi'nde son sınıf hemşirelik okuyan Ayşe Tokyaz'ın cesediydi. Öldürüldükten sonra valize konuldu ve Eyüp Sultan'da terk edildi. Genç kızın ikiz kardeşi Esra, cesette morluklar olduğunu, Ayşe'nin bir dönem tehdit edildiğini söyledi. Senin bilmediğin şeyler var. Cinayet zanlısı, eski polis memuru C.K. Ayşe'yi son bir konuşma bahanesiyle evine çağırıp alıkoydu. Yaş farkı gerekçesiyle evlenmek istemeyen Ayşe, C.K'nın baskısından kaçmaya çalışıyordu. Olay sonrası C.K. cesedi arabaya taşıdı. Eyüp Sultan'a gelip valizi bıraktı. Bir arkadaşını polis çağırmaya yönlendirdi ve kan lekelerini silmek için evi kırmızıya boyattı. Temizlikçi çağırdı. Toplamda 6 kişi bu cinayetle ilgili tutuklandı. Ve hepimiz soruyoruz: Bu genç kız neden öldü? Kim savundu onun hayatını? Kadın cinayetleri sona ermeli. Adalet istiyoruz. Yorumlarda destek olun. Bu trajedi unutulmasın.